Evet sevgili arkadaşlar, yeni halka arz olacak Kervan Gıda hakkında sizlere küçük bir bilgi vereceğim. 26-27 Kasım tarihlerinde talep toplama olacak Kervan Gıda'da. Talep toplamayı da Oyak Yatırım liderliğinde yapacak. Bu Kervan Gıda 85 ülkeye ihracat yapan, kapalı üretim oranı 60.200 ton gibi bir kapalı üretim alanına sahip olan ve 70 bin metrekarelik bir alanda bulunuyor. Ve 400'den fazla gibi bir ürünü var bu Kervan Gıda'da. Dediğim gibi Oyak Yatırım liderliğinde yapıyor ve diğer aracı kurumlarla da biz bu Kervan Gıda'yı alabileceğiz. Orada da zaten aşağıda da belirttiğim üzere hangi aracı kurumlarla alınabileceği de orada gösteriliyor. Şimdi sermaye piyasası kurulu bültenine göre Kervan Gıda Sanayi Ticaret ve AŞ mevcut sermayesi 150 bin, yeni sermayesi 187.500 olacak. Bedellisi 37.500 ve mevcut payları ve ek pay satışları, satış fiyatları da orada gözüküyor. Şimdi bunlar hakkında bilgi vereyim. Şimdi bu sermaye piyasası kurulu bültenine göre Kervan Gıda'nın halka arz olabilmesi için B grubundaki hisselere A grubuna alması lazım. Yani bu da nasıl gerçekleşecek? İşte orada gözüktüğü üzere bir de ne diyor? Mehmet Şükrü Başer, Fikret Başer, Milat Başer, Burhan Başer gibi kişilerde toplamda 1,5 milyon lot, yani nominal değeri de 12 milyon lira gibi bir B grubu hisseleri var bu vatandaşların. Bu vatandaşlar ellerinde bulunan B grubundaki hisseleri A grubuna alacak ve biz de bu durumdan faydalanabileceğiz. Yani biz bunların, bu vatandaşların B grubundaki hisselerini A grubu yaptığı için bizlere arz edebilecekler ve biz de bunları alabileceğiz. Peki bu hisseye, Kervan Gıda'ya çok fazla bir alım gelirse, yani örnek veriyorum şu an halka arz edilecek miktar belli. Çok fazla bir arz olursa, yani insanlar çok fazla almak isterse, fazla talep bulunması durumunda Mehmet Şükrü Başer gibi, Fikret Başer, Milat Başer gibi kişilerde de bulunan 750 bin TL nominal değerli toplamda 6 milyon lot daha B grubundaki hissesini A grubuna altabilecek. Yani burada ne demek istiyorum? Evet arkadaşlar, siz benden çok mal istiyorsunuz. İsterseniz ben size 6 milyon lot daha verebilirim, satabilirim diyor.
Peki bu hisse ne olacak? Ne kadarlık bir fiyatta çıkacak? 1 TL nominal değerli paylarda 8 ve 9 TL fiyat aralığında olacak bu hisse. Yani şu an 8 TL demek de uygun olmaz. 9 TL olacak demek de uygun olmaz. Ne olur? 8,5 olur, 9 olur. Artık 8 ve 9 TL arasında bir fiyat belirleyecek bu Kervan Gıda'ya. Evet, Kervan Gıda'da halka arz başvurusu oldu. Sermaye Piyasası Kurulu Kervan Gıda'nın halka arz başvurusunu onayladı. 2020'de halka arzın büyüklüğü 57.3 milyon dolar seviyesinde diyor. Evet, burada ne demek istiyorum? Diğer malum diğer neler olmuştu mesela? Fade'dir, Esen'dir vesairedir. Bunlar da halka arz oldu ve bu da ülkemize bayağı bir para getirmiş oldu. Daha doğrusu borsamıza güzel bir para getirmiş oldu. Sermaye Piyasası Kurulu bülteninde yer alan bilgiye göre Kervan Gıda 12 milyon adet hisse arz edebilecek. Bu bir numarada anlattığım kişilerden 12 milyon lot halka arz edebilecek. Ha, ne olacak? Fazla talep olması durumunda ne olacak? 6 milyon adet daha satışa sunabilecek. Hisseler adet başına 8 ya da 9 TL gibi bir rakamlar arasında olacak. Bu yıl aralığında ne olmuştu? Kontrolmatik, Esenboğa Elektrik, Fade Gıda ve buna benzer 6 şirket halka arz edildi. Borsa İstanbul'da 57.3 milyon dolar büyüklüğünde halka arz gerçekleşti 2020 yılında. 2019 yılında ne olmuştu bu oran? 40.20 milyon dolarla sınırlı kalmıştı arkadaşlar. 2017'de ise 1.83 milyar dolarlık büyüklük yakalanmış oldu bu 6 tane firmanın halka arz edilmesi durumunda. Şimdi bunlara birazdan geleceğim. Bu vatandaşlar ne üretiyor? Öncelikle onları bilelim. Haline biz şimdi bu kağıdı alacağız. Yani ne üretiyor? Dağ mı, taş mı? Yani onu bilemediğimiz için. Şimdi bu vatandaşlar helal gıda, işte sakızdır, lollipop'tur işte, şekerleme, özellikle bu alışveriş merkezlerinde görmüş olduğumuz bu Bebeto gibi markalar görüyorsunuzdur. O Bebeto gibi markaları üretiyor. Geneli şekerleme üretiyor arkadaşlar bu gıdada, bu hissemiz. Şimdi bu hissede oransal dağıtım sistemi kullanılabilecek diyor. Yani bu genelde halka arzlarda bu şekilde bir muhabbet çıktı. Bu aralarda çıktı bu muhabbette.
Bu ne demek oluyor? Sabit fiyatla veya fiyat aralığı yoluyla talep toplama yönteminin uygulanacağı halka arzlarda istenmesi halinde herhangi bir yatırımcı grubuna tahsis edilmiş bulunan toplam pay miktarının bu gruba gelen toplam talep miktarına bölünmesiyle arzın talebi karşılama oranı bulunduğu oransal dağıtım sistemi kullanabilecek. Söz konusu oran yatırımcıların talep ettikleri tutar ile çarpılarak her bir yatırımcının talebi arzın talebi karşılama oranıyla pay tahsis edilmesi suretiyle karşılanacak. Burada ne anlatmak istiyor arkadaşlar? Haline çok karışık geliyor. Burada size şu şekilde anlatayım. Halka arz edilen bu hisselerde, yani bu sadece kervan için değil, 2 gün sonra A veya B firması da halka arz edebilir. Ve burada oransal dağıtım sistemi kullanılacak. Burada ne demek istiyor? Örnek veriyorum. 100 bin talep miktarı var ve 1 milyon lotun olduğunu düşünelim. Yani 1 milyon lotluk bir lot satışa sunulacak. Ve herkes buna malum bir talepte bulunacak. Kimisi 1000 lot, kimisi 10.000 lot, artık kimisi 20 milyon lot. Ve haline bu hisse de 8-9 TL gibi bir fiyat aralığında olacağı için bizde de genelimiz küçük yatırımcı olduğumuz için burada ne yapacağız? Örnek veriyorum. 100 adet gibi bir emir girdik. Oransal dağıtımda ne olacak? Eğer ki çok fazla bir talep olursa bu firmada bize 100 adetlik bir emir girdiğimizde %10'unu verecek. %10'unu geçemeyecek. Ve bize burada ne vermiş olacak? 100 adet emir girdiysek sadece 10 lot alacağız. Örnek veriyorum, 1000 lot girdiysek 100 lot alacağız. 10.000 lot girdiysek 1000 lot alacağız. Ve bu şekilde oransal fiyat dağılımıyla şu anki halka arz firmalarda bu tarz bir değişim oldu. Bunu da sizlere söylemiş oluyorum arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesi için kanalıma destek olmak için beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz ve ayrıyetten varant gibi hisseleri analiz edeceğim. Bilgilerini vereceğim. Varant nasıl olur vesaire, onlar hakkında da bilgi vereceğim. Ve halka arz olacak firmalar olsun, kapa olsun vesaire, bunlar hakkında da bilgi vereceğim. Benden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakınız.